Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babaannemin mutfağında ben size tarif vereceğim. Ee, bir yıl önce falan beraber tiramisu yapmıştık. Şimdi de ev yemeği yapacağız. Ee, herkesin çok sevdiğim meşhur kremalı makarnasından yap- makarna yapacağız. Cici Edit makarnası. Ee, şimdi size malzemeleri tanıtacağım. Burada makarnam vardı. Az önce döktük buraya. Bu şekilde kaynıyor şu an. O kaynarken biz de burada kremasını yapacağız. Ben bu makarnayı daha çok sevdiğim için kremalı makarnada onun için e, bu makarnayı kullandım. Birazdan çöpe atarız. E, burada sos için tencerem var. Burada iki tane e, soğanım var. Sizinkiler böyle büyük soğansa e, bir tane kullanabilirsiniz. İki diş sarımsağımız var. Bir tane e, üç yemek kaşığı e, ayçiçek yağımız var. Bu makarna için. Makarnanın içine atacağız bunu. Bu şekilde attık. Şimdi karıştıralım. Bu olurken biz de şimdi sosunu hazırlayacağız. Şimdi burada, bu arada burada bir yemek kaşığı e, salçamız var. Burada da hazır kremamız var. Yemek kremamız var. Şimdi bunları e, doğramaya başlayacağız.
Sarımsak.
Şimdi bunlar donmuş sarımsak, o yüzden böyle görünüyorlar. Şimdi bunları doğrayacağım. Şöyle böyle doğruyorum ben. Şimdi bu şekilde yapıp küp küp doğrayacağım. Zaten hemen küp küp oluyorlar. Ben biraz daha ufaltıyorum bunları. Evet, şimdi son, e, soğanımı da doğruyorum. Birazdan sarımsaklara geçeceğim. Bu arada ben makarnanın içine e, tuz koymuyorum. Çünkü e, sosumuzun içinde tuz olduğu için e, ve buraya da tuz koyarsak çok tuzlu olacak. Onun için buraya koymuyorum. Şimdi sarımsakları doğrayacağım. Bu şekilde bunları da küçük küçük doğruyoruz.
Yağ koy.
Şimdi sosunu yapmak için buraya aldım onu. Bunun altını açtım. Bu arada makarnam fazla ateş almasın diye bir iki kere karıştırıyorum. Şimdi göz kararı e, zeytinyağı dökeceğiz. Buna çok ölçü vermedik çünkü e, soğanın ne kadar olacağı hakkında bir fikrim çok yoktu. O yüzden göz kararı döküyorum.
Soğanına göre mi koyuyorsun yağını?
Evet. Bu kadar yağ yeterli. Şimdi hayır, tereyağı koymuyorum ama siz istiyorsanız koyun.
Tereyağı koymuyor musun?
Ben tereyağı sevmediğim için e, koymuyorum.
Bol soğan oldu.
Evet, biraz döküldü ama onları ben birazdan şöyle. İçine soğanlarımı attım. Buradakileri de toparlayayım. Şimdi bunları birazcık kavuracağım burada. Daha sonra içine salça ve kremasını ekleyip, daha sonra baharatlarını ekleyip sosunu bitirmiş olacağız. Şimdi bunlar kavruldu. Yani tam kavrulmadı ama böyle yakın. O yüzden şunu bir, bir dakika, şunu altını kapatayım. Şimdi burada dediğim gibi bir yemek kaşığı salçamız vardı. Onu içine katacağım. İlk azar azar katıyorum. Sonra hepsini katacağım.
Dökmedim.
Bunları da sıyırayım şuradan. Bu şekilde bunu yayacağım şimdi.
Bu arada makarna da kaynıyor.
Bu şekilde makarna da kaynıyor. Taşmasın diye arada bir açıyoruz. Şimdi ise şey yapacağız. Kremamızı açacağız ve kremayı içine e, koyacağız.
Kes makasla.
Şöyle akmasın diye burada.
Makasla kes babaanne.
Bunu kesin. Şimdi aslında ben hepsini dökmüyorum ama beraber yiyeceğimiz için hepsini dökeceğim.
Bakalım nasıl olacak. İlk defa makarnanı yiyeceğim senin.
Hmm.
Canım benim. Karıştır.
Evet, şimdi bunu karıştıracağız ve birazcık tuz dökeceğiz. Şöyle güzelce karıştıralım.
Böyle turuncu bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz bunu böyle. Çok güzel olacak şekilde. Şimdi bu kadar da tuz döküyoruz. Bunu da göz kararı koydum ve karıştırıyorum.
Ama isteyen içine karabiber, nane koyabilir mi?
Evet, koyabilir ama biz ben tuzlu sevdiğim için tuzlu yapıyorum.
Bu baharatı daha güzel olur ama.
Bilmiyorum ben böyle.
<laughs> Herkes zevkine göre koysun değil mi?
Evet. Şimdi bu olurken aynı zamanda makarnamız da oldu. Şöyle bunun da altını kapatıyorum.
Süzeceğiz.
Ve bunun da koyu kapatıyorum. Bu birazcık soğurken bunu şimdi süzeceğiz.
Süzeceğiz. Tamam. Al.
Şimdi makarnaları süz-, makarnamı süzüyorum. Bu şekilde içine boşaltıyorum hepsini. Bunun biraz burada süzülmesini bekleyeceğim.
Tencereye al.
Tamam. Bunu da kapağını kapatıyorum. Birazdan bunu yıkarız. Şunu. Burada da e, hala olan sosum var.
Makarnayı ne zaman karıştıracaksın içine?
Birazdan, o biraz daha süzülsün.
Tamam.
O sırada karıştırayım bunu.
Tamam.
Şimdi ben makarnamı süzdüm bu şekilde. Şimdi birazcık makarnadan koyacağım ama birazcık koyacağım tam karışması için. Şuradan ya da direkt bu şekilde dökeyim. Şimdi birazını döktüm makarnanın. Ve sosunu da birazını dökeceğim. Bu şekilde sosu döktüm. Şimdi bunları karıştıracağım güzelce ilk bir. Şimdi tekrar makarna dökeceğim. Artık bunun hepsini dökebiliriz. Direkt hepsini dökünce çünkü makarnayla sosu tam karıştıramıyorum. Böyle daha pratik oluyor. Bu şekilde sıyırarak hepsini alıyoruz. Bu şekilde makarnayı güzelce karıştırıyoruz. Hatta şu an bile zorlanıyorum biraz ama karıştırıyorum yine de. Gerçekten çok güzel oluyor böyle.
Arkadaşlar şimdi e, makarnam servise hazır. Bir tek üzerine süslemelerini yapacağız. Ben reyhan tohumu koyacağım üzerine. Bir de bu şekilde bir nanem var. Onu şu şekilde koyacağım süs olsun diye ama bunu da yiyeceğiz. Şimdi burada reyhan tohumum var. Böyle etrafına serpiştireceğiz. Siz isterseniz pul biber tarzı şeyler de koyabilirsiniz. Ben bunu seviyorum bu şekilde. Çok da koymayacağım, çok sevmediğim için.
Herkese afiyet olsun de. Kanalıma abone olun de.
Herkese afiyet olsun. Babaannemin kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.